Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Hayat serisine devam ediyoruz. Yeni otobüsümüz Setra S dört yüz on yedi. Sizin, e, seçtiğiniz otobüs. E, oylama yapmıştım bildiğiniz üzere YouTube'da, toplulukta. E, siz Setra'yı seçtiniz. Ben de Setra'yı aldım. Hemen şöyle bir göstereyim otobüsü. Zaten biliyorsunuzdur. Hani uygun bir fiyata aldım. iki yüz değil de yüz yetmiş, yüz yetmiş yüz seksen milyara filan aldım. Hani normalde iki yüz otuz lira filan bir fiyat var. iki yüz otuz altı, e, milyar. En uygun fiyatı ikinci el pazarından almaya çalıştım. E, bence güzel bir otobüs. Yine oylamalar yapacağız. Hangi şehirleri alalım, e, işte hangi farklı otobüsleri alalım. Bunları çeşitli soruları sizlere sormaya devam edeceğim. Sizlerin isteği üzerine otobüslerimizi, şehirlerimizi almaya devam edeceğiz. BİZON PARS Turizm büyümeye devam ediyor. İkinci otobüsünü aldık. Şimdi bir arkadaşımız demiş, dedeyi al demiş, e, ve dedeye de yoğun bir, e, oylama gelmiş.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanızı önemli rica oluyorum.
yüzde yirmi beş falan.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
E, dedeyi de alabiliriz. Hani alır, sıkıntı yok. E, birkaç, e, video çekelim.
Rota oluşturuldu.
İşte yolculuk yapalım. Şehirleri alalım. Ondan sonra dedeyi de alırız. Biraz zenginleyelim. Ondan sonra sıkıntı yok, alırız. Böyle ben içten sürmek istiyorum. Geç abim. yetmiş sekiz kilometremiz var. Ee, ikramlarımızı da aldık.
Rota oluşturuldu.
Yavaş yavaş çarpmadan kurallara uyarak yolculuğa başlayalım. Yalnız, e, otobüs güzel, beğendim. Ha, Setra'nın bütün otobüsleri güzel ama, e, bu ayrı bir şey. Hani ilk otobüs sonuçta. İlk göz ağrım. Abi efsane ya. İsterseniz şöyle dışarıdan süreyim ben. Şimdi, e, farklı oyunlar gelecek demiştim. Dün gelmedi maalesef. E, çok çok özür dilerim. Vakit çok çabuk geçiyor. Farklı şeyler yapıyordum. E, ama gelecek. Bugün gelecek. Sıkıntı yok. Sizlerle beraber oynayacağız. Ben şöyle sabitlesem hızı yüz on beş falan yapsam. Kendi gitse hem, e, yolcularımızı kızdırmayız. Şöyle bir geçeyim.
Hani, e, bazı arkadaşlarımız düşünebilir. İşte hileli modda oynuyor. Bu kadar kısa sürede nasıl otobüs aldı diye, e, soranlar oluyor. Bir sonraki bölümde, e, ana menüde başlatacağım videoyu. Oradaki parama bakarsınız.
Sağdan çıkın.
Çok hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz aslında. Oyunun işleyişi bu. Bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arkadaşlar istediğiniz, e, bir şey varsa yani bir sorun, sorular sorun yorumlar kısmından ben size, e, bir sonraki şeyden videoda cevaplamaya çalışayım. Sorularınız benim için önemli, yorumlarınız önemli. Elimden geldiğince yorumlamaya, cevaplandırmaya çalışırım. Biraz hızlı yapalım. Yalova'ya geldik zaten.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Kırmızı ışıkta duralım. Biz geçerken her zaman kırmızı ışık olur zaten. Bu niye geçti?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir ikram daha verelim. E, o kadar aldık, boşa gitmesin.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Düz devam edin.
Hadi be. Lan abi yavaş gidiyor bunlar ya. Haydi dayı haydi.
Sağa dönün.
Ha, ne yapıyorsun ya?
Varış noktasına ulaştınız.
Biraz geri geleyim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.